Trabzonspor en son şampiyon olduğu 2021-2022 sezonundan beri Süper Lig'de istikrarsız bir performans gösteriyor. Avrupa Ligi'nde ise 2014-2015 sezonunda son 32 turunda Napoli'ye elendiğinden beri büyük bir başarısı yok. Bugün FC 25'te 5 sezonluğuna Trabzonspor'un başına geçerek Süper Lig'de ve Avrupa Ligi'nde başarılar kazanmaya çalışacağız. Kadro değerlendirmesi yaparak başlayalım. Öncelikle kadromuzdaki en yaşlı 3 oyuncu olan Nwakaeme, Visca ve Savic'i elden çıkaracağız. Üçünün yerine de kadroya genç ve potansiyelli oyuncular katmayı düşünüyorum. Forvetimizde bu sezon bizde kiralık olan Banza var. O yüzden herhangi bir transfere gerek olduğunu düşünmüyorum bu sezonluk. Defansta da 31 yaşındaki Denswil yerine Serdar Saatçı'yı oynatmayı düşünüyorum. Serdar daha 21 yaşında, genç ve potansiyelli. Sol ve sağ bekimizde reytingleri düşük olmasına rağmen yaşları genç. Gelişip daha iyi oyuncu olma potansiyeli taşıyorlar. O yüzden onları satmayı düşünmüyorum. Keza Çam ve Mendy de öyle. Onların yerine herhangi birini kadroya katmayı düşünmüyorum. Uğurcan Çakır zaten kaptanımız ve kadromuzun yıldız ismi. Onu da herhangi bir şekilde elden çıkarmayı düşünmüyorum şu anlık. Yani ilk 11'deki hedefim en başta dediğim gibi Nwakaeme, Visca ve Savic'i satarak onların yerine oyuncu katmak olacak. Dediğim 3 oyuncu dışında bize transferlerde ekstra bütçe sağlayabilmesi için birkaç oyuncuyu daha transfer listesine ekledim. Yönetim bu sezon bizden Şampiyonlar Ligi'ne katılma hakkı kazanmamızı isterken Türkiye Kupası'nda da çeyrek finale kalmamızı istiyor. Umut Bozok'u 1.7 milyon euroya Konyaspor'a satıyoruz. Enis Bardi'yi Galatasaray'a 6 milyon euroya satıyoruz. Orsic 4 milyon euroya Feyenoord'a gidiyor. Son olarak da Edin Visca'yı 11 milyon euroya Ajax'a satıyoruz. Giden oyunculardan sonra şu anda 43 milyon euroluk bir transfer bütçemiz var. Eduardo Quaresma'yı Savic artı 5 milyon euroya kadromuza katıyoruz. Antony'yi Nwakaeme artı 13 milyon euro karşılığında kadromuza katıyoruz. Semih Kılıçsoy'u Beşiktaş'tan 7,5 milyon euro karşılığında transfer ediyoruz. Son olarak da Arsen Zakharyan'ı Lundstram artı 12,5 milyon euroya kadromuza katıyoruz. Gelen ve giden oyunculardan sonra ilk sezon kadromuz böyle oldu. Dediğim gibi ilk 11'imizdeki 3 tane yaşlı oyuncuyu göndererek onların yerine nokta atışı genç iyi transferler yaptık. İlk 11'e yaptığım 3 yeni transfer dışında artan paramızla kanatları yedeklemesi için Semih Kılıçsoy'u da kadroya kattım. Böylelikle ilk sezon kadromuz böyle oldu. Yapacağımız daha başka bir şey kalmadığı için sezon sonuna geçip takımımız ligde ne yapmış ona bakalım. İlk sezonumuzda Süper Lig'de 71 puanla 4. oluyoruz. Türkiye Kupası'nda ise yarı finalde Beşiktaş'a toplamda 5-1'lik skorla yenilerek elenmişiz. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda takımımızın en skorer ismi 22 gol 4 asistle Banza olmuş. Antony ise 10 gol 4 asistlik bir katkı sağlamış. Muhammed Cham ise 8 gol atmasına rağmen sadece 1 asist yapabilmiş. Gelecek sezon bize daha fazla servis yapabilen, asist yapabilen bir 10 numara lazım gibi görünüyor. Defansif orta sahamız Okay Yokuşlu bile Muhammed Cham kadar katkı vermiş, 7 gol 2 asistle. Sol kanatımız Zakaryan ise 3 gol 8 asist yapabilmiş. Yedekler için aldığımız Semih ise 7 maça çıkıp 1 gol atabilmiş. İlk sezonumuzun sonuna geldiğimize göre ikinci sezonumuza geçebiliriz. İkinci sezona kadro değerlendirmesi yaparak başlayalım. Banza'nın kiralık süresi bittiği için takımına geri döndü. Ondan dolayı takıma kesinlikle bir tane forvet katmamız gerek. İkinci olarak da Muhammed Çam'ın yerine kadroya daha skorer bir tane 10 numara katmamız lazım. Kadroda başka bir değişiklik yapmayı da düşünmüyorum.
Yönetim bu sezon bizden Şampiyonlar Ligi'ne katılma hakkı kazanmamızı isterken Türkiye Kupası'nda da çeyrek finale kalmamızı istiyor. Avrupa Ligi'nde ise playoff'ları geçerek gruplara kalmamız isteniyor. Draguş'u 4 milyon euroya Vitoria'ya satıyoruz. Denswil'i Eyüpspor'a 3.6 milyon euroya gönderiyoruz. Son olarak da Muhammed Çam'ı 22 milyon euroya Fenerbahçe'ye satıyoruz. Giden oyunculardan sonra transferler için elimizde 55 milyon euroluk bir bütçe var. Frankfurt'tan Can Uzun'u 11 milyon euroya kadromuza katıyoruz. Son olarak da Marcos Leonardo'yu 38 milyon euro karşılığında Al Hilal'den alıyoruz. İki yeni transferimizden sonra ikinci sezon kadromuz böyle oldu. İlk sezona göre gerçekten çok genç ve dinamik bir kadromuz var. İlk 11'imizin yedek olarak pek alternatif olmasa da genç oyuncular olduğu için pek sıkıntı çıkaracağını düşünmüyorum bu durumun. Bu arada bu sezon bildiğiniz gibi UEFA Avrupa Ligi'nde playoff oynayacağız gruplara kalabilmek için. O yüzden playoff'ta kimle eşleşmişiz ona bakalım. UEFA Avrupa Ligi'nde playoff'larda Lask Linz'le eşleşiyoruz. Lask'a karşı ilk maçta kendi evimizdeyiz. Hızlıca simüleye geçelim. İlk maçımızda Okay Yokuşlu'nun golüyle 1-1 berabere kalıyoruz. Lask'a karşı ikinci maçta deplasmandayız. Turu geçebilmemiz için bize mutlak galibiyet lazım. Hızlıca simüleye geçelim. İkinci maçımızda 3-0'lık skorla yenerek UEFA Avrupa Ligi'nde gruplara kalıyoruz. Gollerimizi Can Uzun, Leonardo ve Zakarian atmış. UEFA Avrupa Ligi'nde rakiplerimiz belli oldu. Orta şekerli bir grup çektiğimizi düşünüyorum. Hatta bir sıkıntı çekmeden ilk 8'e girerek son 16 turuna yükseliriz. Gruplarımız da belli olduğuna göre artık devre arasına geçebiliriz. UEFA Avrupa Ligi'nde 14 puanla 9. oluyoruz. Bu arada neye göre sıralama yaptılar bilmiyorum. 3 takım da aynı puanda ama bizi 9. yapmışlar. Playoff'larda Steaua Bükreş'le eşleşiyoruz. Steaua Bükreş'e karşı ilk maçta deplasmandayız. Maçı hızlıca simüle edelim. İlk maçımızı Can Uzun ve Semih Kılıçsoy'un golleriyle 2-0 kazanıyoruz. İkinci maçımızda kendi evimizdeyiz. Bir sıkıntı çıkmadığı sürece son 16 turundayız diyebiliriz. Hızlıca simüleye geçelim. İkinci maçımızda 2-1'lik skorla kazanarak UEFA Avrupa Ligi'nde son 16 turuna yükseliyoruz. İki golümüzü de oyuna sonradan giren Ozan Tufan atmış. UEFA Avrupa Ligi'nde son 16 turunda Rangers'la eşleşiyoruz. Rangers'a karşı ilk maçta kendi evimizdeyiz. Hızlıca simüleye geçelim. Maçı 3-1'lik skorla kazanıyoruz. Gollerimizi Zakarian, Leonardo ve Okay Yokuşlu atmış. Rangers'a karşı ikinci maçta deplasmandayız. Hızlıca simüleye geçelim. İkinci maçımızda 2-0'lık skorla kazanarak UEFA Avrupa Ligi'nde çeyrek finale yükseliyoruz. Gollerimize Malheiro ve Can Uzun atmış. UEFA Avrupa Ligi'nde çeyrek finalde Benfica ile eşleşiyoruz. Bu arada Galatasaray'la da Beşiktaş eşleşmiş. Benfica'ya karşı ilk maçımızda deplasmandayız. Hızlıca simüleye geçelim. İlk maçımızda Leonardo'nun tek golüyle 1-1 berabere kalıyoruz. İkinci maçımızda Benfica'ya karşı kendi evimizdeyiz. Bu maçta Zakarian ve Antony kırmızı kart cezalısı olduğu için Semih ve Can kanatlarda oynayacak. 10 numaradaysa Ozan Tufan oynayacak. İşimiz gerçekten çok zor. Hızlıca simüleye geçelim. İki kanatımızdan da yoksun olduğumuz maçı maalesef 3-1'lik skorla kaybediyoruz. Böylelikle ikinci sezonumuzda UEFA Avrupa Ligi'nden çeyrek finalde elendik. Golümüzü kim atmış ona bakalım. Tek golümüzü Okay Yokuşlu atarken Leonardo da penaltı kaçırmış. Bu arada Galatasaray'da Beşiktaş'ı toplamda 5-2'lik skorla yenerek elemiş.
Süper Lig'de 76 puanla 3. oluyoruz. Türkiye Kupası'nda ise son 16 turunda Alanyaspor'a elenmişiz. UEFA Avrupa Ligi'nde de bildiğiniz gibi çeyrek finalde Benfica'ya elenmiştik. Finalde de bizi eleyen Benfica penaltılar sonucunda Galatasaray'ı da eleyerek şampiyon olmuş. Şampiyonlar Ligi'ni ise Barcelona kazanmış. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda takımımızın en golcü ismi 28 golle Marcos Leonardo olmuş. Sağ kanatımızda Antony ise gerçekten mükemmel bir sezon geçirmiş. Tam tamına 35 gole doğrudan etki etmiş. Yeni 10 numaramız Can Uzun ise 16 gol 12 asistlik bir katkı sağlamış. Sol kanatımız Zakaryan ise 12 gol 9 asist yapmış.
İkinci sezonun da sonuna geldiğimize göre 3. sezonumuza geçebiliriz.
3. sezonumuza kadro değerlendirmesi yaparak başlayalım. Bu sezon için kadroda düşündüğüm tek değişiklik artık 32 yaşına gelen Okay Yokuşlu'yu satarak yerine yeni bir defansif orta saha almak olacak. Okay'ın yerine alacağımız oyuncudan sonra elimizde biraz para kalırsa da yedeklerimize birazcık takviye yaparız. Yönetim bu sezon bizden Süper Lig'de şampiyon olmamızı isterken Türkiye Kupası'nda kazanmamızı istiyor. Avrupa Ligi'nde ise yarı finale kalmamız isteniyor. Bu sezon transferler için 21 milyon euro bütçemiz var.
Inter'den Asllani'yi 15 milyon euro karşılığında transfer ediyoruz.
Böylelikle 3. sezonda transfer dönemi tek takviyeyle kapatıyoruz. Bu arada Okay Yokuşlu sezon sonunda futbolu bıraktığı için herhangi bir takıma satamadım. Takas yaparak göndermeyi de denedim. Herhangi bir takım yanaşmadı buna. O yüzden Okay sezon sonuna kadar yedek oyuncu olarak kadromuza bulunacak. Geçen sezon ligde 3. olduğumuz için UEFA Avrupa Ligi playofflarına tekrardan katılmaya hak kazandık. Bakalım rakibimiz kim olmuş? UEFA Avrupa Ligi playofflarında Bohemians'la eşleşiyoruz. İlk maçta deplasmandayız. Zayıf rakibimizi kolayca geçeceğimizi düşünüyorum. Hızlıca simüleye geçelim. Maç düşündüğüm kadar kolay geçmemiş. İlk maçımızda 2-2 berabere kalmışız. Gollerimizi Eduardo Quaresma ve yeni transferimiz Asllani atmış. Bu arada burada da şanssızlık peşimizi bırakmamış. Adamlar 2 şut atmış, ikisi de gol olmuş. Bohemians'a karşı ikinci maçımızda kendi evimizdeyiz. Hızlıca simüleye geçelim. İkinci maçımızı 2-1'lik skorla yenerek UEFA Avrupa Ligi'nde gruplara kalıyoruz.
Gollerimizi de Can Uzun ve Leonardo atmış.
UEFA Avrupa Ligi gruplarında rakiplerimiz belli oldu. Geçen seneye göre zorlu rakiplerle eşleşmişiz. Ama en kötü playoff turuna kalarak gruplardan çıkacağımızı düşünüyorum. O yüzden grup aşamasında ne yaptığımıza bakmak için devre arasına geçelim. UEFA Avrupa Ligi'nde 11 puanla 16. olarak playoff turuna kalıyoruz. Playoff'larda Bournemouth'la eşleşiyoruz. Bournemouth'a karşı ilk maçta deplasmandayız. Hızlıca simüleye geçelim. İlk maçımızı Zakarya'nın attığı 2 golle 2-0'lık skorla kazanıyoruz. İkinci maçta kendi evimizdeyiz. Zakarya'nın az bir şey yorgun olduğu için onun yerine bu maçlık Semih oynayacak. Hızlıca simüleye geçelim. İkinci maçı 2-1'lik skorla kaybetsek de toplamda 3-2'lik skorla kazanarak UEFA Avrupa Ligi'nde son 16 turuna yükseliyoruz. Takımımızın tek golünü Antony atmış. UEFA Avrupa Ligi'nde son 16 turunda PSV Eindhoven'la eşleşiyoruz. PSV Eindhoven'a karşı ilk maçta kendi evimizdeyiz. Hızlıca simüleye geçelim. İlk maçımızda maalesef 2-0'lık skorla yeniliyoruz. Umutlarımız ikinci maça kaldı. 2-0 yenildiğimiz maçın ardından ikinci maçta deplasmandayız. Turu geçebilmemiz için bize bir futbol mucizesi lazım. Umarım gerçekleşir. Hızlıca simüleye geçelim. Maçı 1-0'lık skorla kazansak da yetmiyor. Böylelikle UEFA Avrupa Ligi'nden son 16 turuna eleniyoruz. Tek golümüzü Zakaryan atmış. Avrupa Ligi'nde de elendiğimize göre yapacağımız başka bir şey kalmadı. Artık sezon sonuna geçerek 3. sezonun genel bir değerlendirmesini yapabiliriz.
Süper Lig'de 88 puanla şampiyon oluyoruz. Böylelikle 3. sezonumuzda ilk kupamızı almış olduk.
Türkiye Kupası'nda ise daha birinci turdan Alanyaspor'a elenmişiz.
Bu rebuild'de gerçekten Türkiye Kupası'nda çok kötüyüz. UEFA Avrupa Ligi'nde de bildiğiniz gibi son 16 turunda PSV Eindhoven'a elenmiştik. UEFA Avrupa Ligi'ni Chelsea kazanırken Şampiyonlar Ligi'nde tekrardan Barcelona kazanmış. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda Marcos Leonardo bu sezonda takımımızın en çok gol atan ismi olmuş. Zakaria'nın tam 33 gole doğrudan katkı vermiş. Yıldız 10 numaramız Can Uzunsa tam 16 gol 22 asistlik bir katkı sağlamış. Antony de gerçekten çok sönük bir sezon geçirmiş. Sadece 11 gol 4 asist yapabilmiş. Gelecek sezon Antony'yi elden çıkarıp yeni bir sağ kanat almamız gerekiyor gibi görünüyor.
3. sezonumuzun da sonuna geldiğimize göre 4. sezonumuza geçebiliriz.
4. sezonumuza kadro değerlendirmesi yaparak başlayalım. Bu sezon kadroda düşündüğüm tek değişiklik Antony'yi göndererek daha skorer bir tane kanat oyuncusu kadroya katmak olacak. Bildiğiniz gibi bu sezon Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Şampiyonlar Ligi'nde başarı elde edebilmemiz için tüm oyuncularımızdan katkı almamız lazım. Son olarak da fazla forma şansı bulamayan Semih Kılıçsoy'u göndererek sağ kanat bütçesine katkıda bulunacağız. Yönetim bu sezon bizden Süper Lig'de şampiyon olmamızı isterken Türkiye Kupası'nda kazanmamızı istiyor. Şampiyonlar Ligi'nde de çeyrek finale kalmamız isteniyor.
Semih Kılıçsoy'u 24,5 milyon euroya Werder Bremen'e satıyoruz. Antony'yi 59 milyon euro karşılığında Fulham'a satıyoruz.
Giden oyunculardan sonra transfer için 105 milyon euroluk bir bütçemiz var.
Rafael Leao'yu 88 milyon euro karşılığında Milan'dan alıyoruz.
Yaptığımız tek transferle birlikte 4. sezon kadromuz böyle oldu. Kadromuza Leao'yu katmamızla birlikte Şampiyonlar Ligi'nde üst turlara çıkabilmek için şansımızı arttırdığımızı düşünüyorum. Ama Leao'yu almamızla birlikte de tüm bütçemizi bitirmiş olduk. Bakalım Şampiyonlar Ligi gruplarımız nasıl gelmiş. Şampiyonlar Ligi'nde bayağı zor bir kura çekmişiz. Kendi evimizde City ile oynarken deplasmanda Chelsea ve Barcelona ile oynayacağız. İşimiz gerçekten çok zor. Neyse, grup aşamasında ne yaptığımıza bakmak için devre arasına geçelim. Şampiyonlar Ligi'nde 12 puanla 13. olarak playoff'lara kalıyoruz. Playoff'larda Bayer Leverkusen'le eşleşiyoruz. Bayer Leverkusen'e karşı ilk maçta deplasmandayız. Hızlıca simüleye geçelim. Deplasmandaki ilk maçı 2-1'lik skorla kaybediyoruz. Umutlarımız kendi evimizdeki ikinci maça kaldı. Bayer Leverkusen'e karşı ikinci maçta kendi evimizdeyiz. Turu geçebilmemiz için bize en az iki farklı galibiyet lazım. Hızlıca simüleye geçelim. Bayer Leverkusen'e karşı ikinci maçımızda muhteşem bir geri dönüşe imza atarak maçı 2-0'lık skorla kazanıyoruz. Gollerimizi Leonardo ve Aslani atmış. Şampiyonlar Ligi'nde son 16 turunda Paris Saint Germain'le eşleşiyoruz. Paris Saint Germain'e karşı ilk maçta kendi evimizdeyiz. Hızlıca simüleye geçelim. Paris Saint Germain'e karşı kendi evimizdeki maçı 3-2'lik skorla kazanıyoruz. Rafael Leao bir gol atarken Leonardo 2 gol atmış. Paris Saint Germain'e karşı kazandığımız 3-2'lik maçın ardından bu sefer Fransa'dayız. Hızlıca simüleye geçelim. Paris Saint Germain'e karşı ikinci maçımızı 4-1'lik skorla kaybediyoruz. Böylelikle Şampiyonlar Ligi'nden son 16 turunda elenmiş olduk. Takımımızın tek golünü Leonardo atmış. Şampiyonlar Ligi'nden de elendiğimize göre sezon sonuna geçerek 4. sezon değerlendirmemizi yapalım.
Süper Lig'de 77 puanla 3. oluyoruz. Yani bu kadar iyi kadro kurmamıza rağmen ligi nasıl domine edemediğimizi anlayamıyorum. Bir şeyler ters gitmiş olmalı. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda anlamış oluruz bunu. Türkiye Kupası'nda ise finalde Galatasaray'ı 2-0'lık skorla yenerek şampiyon olmuşuz. Böylelikle 4. sezonumuzda ilk kez bir Türkiye Kupası kazanmış olduk. Şampiyonlar Ligi'nde bildiğiniz gibi son 16 turuna Paris Saint Germain'e elenmiştik. Şampiyonlar Ligi Kupası'nı ise Arsenal kazanmış. Avrupa Ligi'ni ise Monaco kazanmış. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda Marcos Leonardo kaldığı yerden devam ederek 39 golle takımımızın en golcü ismi olmuş. Yeni transferimiz Leao ise tam 33 gole etki etmiş. Can Uzun ise 19 gol 17 asistlik bir katkı sağlamış. Zakarian ise geçtiğimiz sezonki performansını aratmış cidden, sadece 8 gol 3 asistlik bir katkı sağlamış. Mevkisinin değişmesinin de etkisi var galiba. Gerçekten çok kötü bir performans sergilemiş. Yani ligde de niye 3. olduğumuz belli oldu. Leonardo, Leao ve Can Uzun dışında neredeyse kimse adam akıllı katkı sağlayamamış.
Böylelikle 4. sezonumuzun sonuna geldiğimize göre artık 5. ve son sezonumuza geçebiliriz. 5. sezonumuza kadro değerlendirmesi yaparak başlayalım. Bu sezon kadroda düşündüğüm tek değişiklik Mendy'yi göndermek olacak. Mendy'den gelen parayla takıma daha hücum yönlü bir orta saha katmayı düşünüyorum. Paramız artarsa da birazcık yedeklere takviye yaparız. Yönetim bu sezon bizden Süper Lig'de şampiyon olmamızı isterken Türkiye Kupası'nda da kupayı kazanmamızı istiyor. UEFA Avrupa Ligi'nde ise finale kalmamız isteniyor. Batista Mendy'yi 57,5 milyon euroya Braga'ya satıyoruz. Mendy'nin satışından sonra şu anda transferler için 96 milyon euroluk bir bütçemiz var. Paris Saint Germain'den Joao Neves'i 88 milyon euro karşılığında kadromuza katıyoruz. Joao Neves transferine tüm paramızı harcadığımızdan dolayı başka transfer yapamıyoruz. Böylelikle 5. ve son sezonumuza sadece bir değişiklikle giriyoruz. Yedeklerimiz biraz kötü olsa da ilk 11'imiz mükemmel denebilecek bir seviyede. Ondan dolayı da pek sıkıntı çıkaracağını düşünmüyorum bu durumun. Geçtiğimiz sezon Süper Lig'de 3. olduğumuz için UEFA Avrupa Ligi'nde playoff'lardan başlayacağız. Bakalım rakibimiz kim olmuş? UEFA Avrupa Ligi playoff'larında Standard Liège ile eşleşiyoruz. Standard Liège'e karşı ilk maçta deplasmandayız. Hızlıca simüleye geçelim. İlk maçta 1-1 berabere kalıyoruz. Tek golümüzü forvetimiz Leonardo atmış. Standard Liège'e karşı ikinci maçta kendi evimizdeyiz. Hızlıca simüleye geçelim. İkinci maçımızı 3-0'lık skorla kazanıyoruz. Gollerimizi Leonardo, Leao ve Can Uzun atmış. Böylelikle UEFA Avrupa Ligi'nde gruplara kalıyoruz. Grup maçlarını kimlere karşı oynayacağız onlara bakalım hızlıca. UEFA Avrupa Ligi'ne göre nispeten zor takımlarla eşleşmişiz. Ama bunun bizim için pek de bir sorun çıkaracağını düşünmüyorum. UEFA Avrupa Ligi grup maçlarında ne yaptığımıza bakmak için devre arasına geçelim. UEFA Avrupa Ligi'nde 21 puanla ikinci olarak direkt son 16 turuna yükseliyoruz. Son 16 turunda Atalanta ile eşleşiyoruz. Atalanta'ya karşı ilk maçta deplasmandayız. Hızlıca simüleye geçelim. İlk maçımızı 3-2'lik skorla kazanıyoruz. Zakaryan tek gol atarken Leonardo 2 gol atmış. Atalanta'ya karşı ikinci maçta kendi evimizdeyiz. Hızlıca simüleye geçelim. İkinci maçımızda da 1-1 berabere kalarak UEFA Avrupa Ligi'nde çeyrek finale yükseliyoruz. Maçtaki tek golümüzü Rafael Leao atmış. UEFA Avrupa Ligi'nde çeyrek finalde Marsilya ile eşleşiyoruz. Marsilya'ya karşı ilk maçta deplasmandayız. Hızlıca simüleye geçelim. Marsilya'ya karşı ilk maçımızı 2-1'lik skorla yeniyoruz. Gollerimizi Leonardo ve Rafael Leao atmış.
Deplasmanda 2-1 kazandığımız maçın ardından ikinci maçta kendi evimizdeyiz. Hızlıca simüleye geçelim. İkinci maçımızda 3-1'lik skorla kazanarak UEFA Avrupa Ligi'nde yarı finale yükseliyoruz. Leonardo 2 gol atarken Can Uzun 1 gol atmış. UEFA Avrupa Ligi'nde yarı finalde eşleşebileceğimiz en zor rakip olan Liverpool'la eşleşmişiz. Liverpool'a karşı ilk maçta deplasmandayız. Hızlıca simüleye geçelim. Liverpool'a karşı ilk maçımızı 2-0'lık skorla kazanıyoruz. Gollerimiz Rafael Leao ve Leonardo atmış. Liverpool'a karşı deplasmanda 2-0'lık skorla kazandığımız maçın ardından kendi evimizdeyiz. Liverpool bir sürpriz yapmadığı sürece UEFA Avrupa Ligi'nde finaldeyiz diyebiliriz. Hızlıca simüleye geçelim. Liverpool'a karşı ikinci maçımızı 3-1'lik skorla kazanarak 5. sezonumuzda UEFA Avrupa Ligi'nde finale çıkıyoruz. Gollerimizi Zakarian, Rafael Leao ve Eren Elmalı atmış. Bu arada Liverpool'un tek golünü de Osimhen atmış. UEFA Avrupa Ligi finalinde Villarreal'le eşleşiyoruz. Villarreal'e karşı oyuncularımız hazır. Bakalım 5 sezon sonunda Trabzonspor'la UEFA Avrupa Ligi'ni kazanabilecek miyiz? Hızlıca simüle edelim maçı. Villarreal'e karşı normal süresi 1-1 biten maçı uzatmalarda 3-2'lik skorla kazanarak UEFA Avrupa Ligi'nde 5. sezonumuzda şampiyon oluyoruz. Uzatmalardaki gollerimizi Can Uzun ve Rafael Leao atarken maçın normal süresindeki golümüzü Serdar Saatçi atmış. Bu arada forvetimiz Leonardo da 39. dakikada bir tane penaltı kaçırmış. Böylelikle bu sezonda UEFA Avrupa Ligi maceramızın sonuna geldik ve mutlu sona ulaşmayı başardık. Bakalım aynı sonu Süper Lig'de ve Türkiye Kupası'nda yapabilmiş miyiz? Süper Lig'de 84 puanla şampiyon oluyoruz. Böylelikle 5 sezonluk rebuild'imiz boyunca ikinci kez Süper Lig'de şampiyon olmuş olduk. Türkiye Kupası'ndaysa yarı finalde penaltılar sonucunda Beşiktaş'a elenmişiz. Avrupa Ligi'nde de bildiğiniz gibi Villarreal'i 3-2'lik skorla yenerek şampiyon olmuştuk. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda forvetimiz Marcos Leonardo kariyer sezonunu geçirerek 41 gol 9 asistlik bir katkı sağlamış. Rafael Leao da tam 40 gole doğrudan etki etmiş. Zakarian ise geçen sezonki sönük performansının ardından 20 gol 10 asistle güzel bir katkı sağlamış. 10 numaradaki yıldızımız Can Uzunsa 12 gol 18 asist yapmış. Büyük umutlarla aldığımız Joao Neves de 7 gol 2 asistlik bir katkı yapabilmiş. Rebuild'imizde 5 sezonun sonuna geldik. Bu süreç boyunca 2 Süper Lig, 1 Türkiye Kupası, bir tane de UEFA Avrupa Ligi kazandık. Bu Rebuild'de ligde çok başarılı olamasak da Avrupa Ligi'ni kazanmamız sayesinde bu durumu telafi ettiğimizi düşünüyorum. Önerileriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim.